Yolda ilerlerken havanın da kararmasının verdiği paranoyak hislerle sürekli kendini izleniyormuş gibi hisseder. Kırmızı başlıklı kız. Ama bu izlenme haybeye değildir. His yani. Zira iki çift göz onu izliyordur. Ormandan gelen sesleri duyan kırmızı başlıklı kız iyice ürker. Ürkerek yoluna devam ederken kurtun ona yaklaştığını duyar.
Ananı amına koyacağım. Ananı amına.
Ama sonra kurta birden inme iner. İnme derken akıl olarak yani bir anda aydınlanır. Der ki
Hmm. Bence bunun bir hmm, televizyon programını yapmak lazım.
<laughs> ulan anlasana kurt. Nineye gideceksin, sepeti görüp anlayacaksın.
Ben kurt, yer orman, kırmızı başlıklı bir sepet. Sanıyorum, evet, tam nineye göre bir yemek bu. Ben ninenin evine gideyim.
Seslerden kurtulduğunu düşünen kırmızı başlıklı kız sonunda ninesinin evine varır. Vardığı saatler sanırım saat on altı sularında olsa gerek ki tam güneş batmamış. <clears throat> Eve girer, ninesini görür. Ninem der, ninem. Ne oldu sağ böyle? Ula ne oldu sağ böyle? Gel şu ellerinden öpem der. Öperken bir şey fark eder ki.
Öp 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 kızım.
Nine sesine ne oldu der. <laughs> O senin sesin niye böyle kalın der.
Ya sesin sen daha güzel duy diye kalınlaştı, bir de hastalık geçirdim. Gırtlak şey kanseri, ondan dolayı biraz böyle geliyor. Ama tabii ki sana daha iyi seslenebilmek için yavrum.
Kurta daha da yaklaşan kırmızı başlıklı kız bir şey daha fark eder. Peki der nine, senin dişlerin neden bu kadar büyük?
Dişlerim, çünkü her gün parayla fırçalıyorum. Dişlerim o yüzden böyle güzel ve büyük. Ayrıca seni daha iyi yiyebilirim kızım.
Ulan der kırmızı başlıklı kız, bu işte bir bokluk vardı ama geç fark ettim derken midesine iner.
Var tabi be. Amına koydum onun.
Bunun üzerine, ha bu arada kurt şeyi de götürmüş bu arada. Nineyi de yemiş.
Nine! Ninem benim.
Ninesiyle midede karşılaşan <laughs> kırmızı başlıklı kız. Ulan bu kurt değil mi? Bunda nasıl balina gibi mide var <laughs> derken ninesine sarılır. Tabi asit bu arada onları eritmemiş. Eritecek daha, sindirimi biraz geç kendisinin. Bu sırada niyeyse <clears throat> yoldan bir tane avcı geçer. Avcıya geliyorum bir dakika. Yoldan geçen avcı, ulan eve bak ya, şu eve bir bakayım der. Niyeyse bak, hep Allah'ın hikmeti bu işte. Bunlar hep işaretler.
Eve bakmasının sebebi önünde satılık yazıyor evin. Devre mülk.
Öyle miymiş?
Tabii oğlum. Niye gitsin avcı diyor öyle boş şeye? Satılık avcı yeri.
Avcı kapıyı iki kere çalar, açan olmaz. Üç kere çalar, açan olmaz. Ulan bunlar da ne tok satıcıymış deyip tekmeyi basar sinirlenen avcı. İçeride ne görsün? Götü yaymış bir kurt dişlerini karıştırıyor. Avcı silahını kurta doğrultur.
Ne? Ne koydum havaya?
Kurt ölür. Niyeyse avcı kurtu öldürdükten sonra ula şunun karnını açayım bayağı şişman der, karnını açar. Kızla nine karından çıkar. Nine avcıya aşık olur. Evlenirler. <laughs>
Lan kırmızı başlıklı kız da evlenmiyor muydu? Yok, evlenmiyor.
Kız evde kalır.
Evlilik yoktu oğlum bunda.
Yok muydu lan? Muradına kimin çıkacağız?
Hmm, diyorsun.
Kurda headshot çıktı.
Kereveti falan var bir de.